Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon yönetmeni CanTürk Hoca. YouTube Ehliyet Evi, YouTube CanTürk Hoca. Ehliyet Evi kanalımızı takip edebilirsiniz. Instagram adresi Ehliyet Evi CanTürk Hoca arkadaşlar. Bugün sizlere araç içi gösterge panellerindeki uyarı ikaz ışıklarının anlamlarını paylaşacağım. Bunlar sınav sorusu olarak karşımıza gelebiliyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz en çok çıkan gösterge paneli uyarı ışıklarından. Birinci uyarı ışığımız araç yağlama sisteminde bir problem olduğunu, yağ ikaz lambamız. Yağ ikaz lambası yanıyorsa aracın yağlama sisteminde bir problem var. Aracımızın yağının eksik olduğunu ya da yağ kaçağı olduğunu göstermekte. Aracımızı sağa çekip kontağımızı kapatmalıyız. Motor arıza lambası. Aracımızın motorunda bir sıkıntı olduğunu ve problem gö- olduğunu göstermekte. Bu uyarı ikaz ışığını gördüğümüzde aracımızı sağa çekip kontağımızı kapatmalıyız arkadaşlar. Diğer uyarı ikaz lambamız el freni işareti arkadaşlar. Fren hidrolik sisteminde ve fren sisteminde bir problem olduğunu, el freninin çekili olduğunu göstermektedir. Bunu kesinlikle çok dikkate almamız gerekli. Araç ilerlemeden önce bu uyarı ikaz ışığının yanıp yanmadığını görmeliyiz. Diğer uyarı ikaz ışığımıza şimdi hep birlikte geçelim. Aracımızın motor ısısını yani hararetini gösteren uyarı ikaz lambasıdır. Bu uyarı ikaz lambası yandığında aracımızın ısısının çok yükseldiğini, aracımızın hararet yapabileceğini, soğutma sistemindeki sıvının azalmış veya kaçakların olabildiği gözlemlenmektedir. Aracımızı sağa çekip kontağımızı kapatmayacağız arkadaşlar. Hararet hızlıca yükselir. Bu da silindir kapak contasının yanmasına sebebiyet verir. Diğer uyarı ikaz lambamız lastik basıncı uyarı ikaz lambası. Lastik basıncı kesinlikle bar cinsinden gösterilir. İdeal lastik basıncı otuz otuz iki bardır. Eğer ki bu uyarı ikaz lambası yanıyorsa aracımızın lastiğinin patladığını, lastikte bir hava kaçağı olduğunu söz konusu olmaktadır. Bu nedenle bu uyarı ikaz ışığını gördüğümüzde dikkate almalıyız. Diğer uyarı ikaz ışığımız fren balataları, yani fren sistemi ile ilgili uyarı ver-, veren gösterge işaretimiz fren balatalarında bir problem olduğunu göstermekte. Fren balatalarının azaldığını veya frenleme sisteminde bir arıza olduğunu göstermektedir. Kesinlikle dikkat etmeliyiz. En son uyarı ışığı gösterge işaretimiz şu şekilde arkadaşlar. Direksiyon sistemi. Elektrikli direksiyonlarda, hidrolik direksiyonlarda herhangi bir şekilde bir arıza olduğu gör-, görülmekte. Bu arızayı gördüğünüzde direksiyonunuz kilitlenebilir, sağa ve sola dönmeyebilir, kazaya sebebiyet ver-, verebilir. Bu nedenle aracımızda bu uyarı işareti yandığında aracımızı sağa çekip hemen kontrolleri yapmamız gerekli olarak servislere gitmemiz, e, bizim için uygun bir davranıştır arkadaşlar. Bu uyarı işaretlerini lütfen dikkate alalım. YouTube CanTürk Hoca, YouTube Ehliyet Evi, Instagram adresi Ehliyet Evi CanTürk Hoca. İletişime geçebilirsiniz. Özel dersler için de bilgi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esenle kalın. Herkese sınavda başarılar. Lütfen ezberden uzak durun ve acele etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.